Herkese selamlar. Ben Gaziantep'ten Recep Kuzu. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir kıymalı mantar sote hazırlayacağız. Buyurun mantar sotemiz için malzemelerimizi sayarak başlayalım. Elimizde bir kilogram mantarımız var. Ben mantarı doğradım. Yaklaşık bir kiloya yakın domatesimiz var. Kabuklarını soydum, doğradım. Burada yedi yüz gram kıymamız var. Kuzu kıymamız var. Orta yağlı. Burada üç adet yeşil biberimiz var. iki adet kapya biberimiz var. iki baş soğanımız var. Burada altı yedi diş sarımsağımız var. Bir miktar sıvı yağımız var. Baharat olarak pul biber, karabiber ve tuzumuz var. Ben malzemeleri önceden doğradım. Videoyu kısa tutmak için. Buyurun yemeğimize başlayalım. Tenceremizi ocağımıza aldık. Altını yaktık. Tenceremiz ısındı. Evet, yedi yüz gram kuzu kıymamızı tenceremize ilave ediyoruz. Şöyle bir dağıtalım. Evet, etimizi kavurduk. Şimdi burada yarım klasik bardakta sıvı yağımız var. Ekliyoruz. Etin yağı var. Yağ eklemeye ne gerek var demeyin. Çünkü yemeğimiz biraz yağ seviyor. O yüzden. Evet. Sıra geldi soğanlarımızı eklemeye. İki baş soğanımız var. Ekliyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Evet, soğanlarımızı bir tur iki tur karıştırdık. Sıra geldi kapya biberlerini eklemeye. Ben bütün malzemeleri önceden doğradım. Hem kolay olsun hem de videoyu çok uzun tutmamak için zaten tek tek saydım. Siz de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Kavurmaya devam ediyoruz.
Evet, yemeğimizi biberlerini ve soğanlarını soldurmaya devam ediyoruz. Evet, sıra geldi domateslerimizi ilave etmeye. Evet, domateslerimizi tenceremize ilave ediyoruz. Evet, domateslerimiz de solmaya devam ediyor. Sıra geldi sarımsaklarımızı ilave etmeye. beş diş sarımsağımız vardı. İlave ediyoruz. Evet, karıştıralım. Tenceremizin ağzını kapatalım. Pişmeye bırakıyoruz. Lezzetini artırmak için çok güzel bir baharat olan yeni bahar baharatından şöyle silme bir tatlı kaşığı yeni bahar ekleyeceğim. Yeni bahar et ürünlerine çok yakışıyor. Baharata da ayrı bir lezzet verecektir. Sizlerin de kullanmasını önemli öneririm. Evet. Baharatlarımızı ekledik. Şöyle bir karıştıralım. Geldi mantarlarımızı harcımızla buluşturmaya. Şöyle elimizle yavaş yavaş ilave ediyoruz. Mantarlarımızı da kıymalı harcımıza ekledik. Kademe olarak karıştırdık. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Pişirmeye devam ediyoruz. Mantarlarımız biraz çökecek. Tenceremizin ağzını açalım. Mantarlarımız çökmüş. Şöyle bir karıştıralım. Yemeğimiz hazır. Tekrar ağzını kapatalım. Yemeğin altını kapatıyorum. Evet. Yarım saat bekletiyorum. Evet efendim. Mantar sotemiz hazır. Kıymalı mantar sotemiz. Gördüğünüz gibi gayet muhteşem. Şimdiden yapıp deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı unutmayın. Lezzetli günler dilerim. Hoşça kalın.